Bugün seninle ekranlarda yani kelimenin tam anlamıyla bir fırtına estiren bir yapıma odaklanalım diyorum. Uzak Şehir.
Aa evet, her hafta kendi rekorunu kıran o dizi.
Aynen öyle. Her bölümüyle sosyal medya yıkılıyor, reytingler alt üst oluyor. Ama asıl soru şu, töre, aşiret, kan davası gibi hani defalarca işlenmiş temaları kullanan bir dizi nasıl oluyor da bu kadar büyük bir patlama yapabiliyor?
Çok doğru bir soru çünkü ilk bakışta evet bildiğimiz bir hikaye gibi duruyor ama Uzak Şehir bu bilindik malzemeyi alıp öyle bir e, öyle bir tempoyla sunuyor ki izleyiciyi resmen koltuğuna bağlıyor.
Sanırım sırrı da biraz orada.
Sırrı aslında eski kurallarla modern dünyanın bireyini amansızca çarpıştırmasında yatıyor ve bu çarpışmanın tam merkezinde de tabii ki Albora ailesi var.
O zaman gel o aileyle başlayalım çünkü karakter haritası o kadar kalabalık ve o kadar girift ki.
Hı hı.
Merkezde Cihan Albora var. Onu klasik bir ağa olarak tanımlamak bence çok sığ kalır. Evet, soğukkanlı, sert, kuralları var ama
Ama aynı zamanda çok zeki bir adam, öngörüleri, muhakeme yeteneği falan o arketipin çok daha modern bir versiyonu gibi.
kesinlikle. Ve bu kapalı sisteme dışarıdan düşen o bomba.
Alya Simit Albora.
Evet, Kanada'da büyümüş, doktor, Batı değerleriyle yetişmiş, özgürlüğüne aşırı düşkün bir kadın. Hikayeyi ateşleyen de tam olarak o.
Aynen. Ölen kocasının vasiyeti üzerine oğluyla birlikte Mardin'e, yani bilmediği bir dünyaya adım atıyor. O andan itibaren Alya sadece bir karakter olmaktan çıkıyor, modernliğin o topraklardaki sınavı haline geliyor resmen.
Ailedeki diğer güç odakları da çok ilginç. Mesela Ecmel Albora, Cihan'ın amcası ama aynı zamanda bir öğreniyoruz ki Alya'nın ölen kocası Bora'nın babası.
Bu bilgi bile tek başına aile içindeki dengelerin ne kadar karmaşık olduğunu gösteriyor.
Tabii bir de o dengelerin en tepesindeki isim var.
Sadakat Albora, konağın hanım ağası, Bora'nın annesi. O kadın, yani yürüyen bir anayasa gibi, geleneklere, kurallara ve en önemlisi kendi otoritesine, ölümüne bağlı.
Hani dizide sürekli duyduğumuz o töre kavramı var ya.
İşte onun ete kemiğe bürünmüş hali. Sözü kanun ve bu kanunlar genelde erkekleri korumak, kadınları da kontrol altında tutmak üzere kurulu.
Bir de madalyonun öbür yüzü var. Ecmel'in karısı Fidan Albora. O da yörenin zengin ailelerinden geliyor ama hep sadakatin gölgesinde kalmış.
Hı hı. Kocasının hapise girmesinden de Sadakat ve Cihan'ı sorumlu tutuyor. O yüzden sürekli kendi çocuklarını, Şahin ve Zerrin'i onlardan uzak tutma çabasında.
Aslında o konaktaki içten içe kaynayan isyanı temsil ediyor.
Kesinlikle. Daha hikaye başlamadan bu karakter ağı bize patlamaya hazır bir ortam sunuyor.
Hikaye de zaten çok çarpıcı bir sahneyle açılıyor. Alya, içinde oğlu Deniz'le birlikte Kanada'dan Mardin'e geliyor.
Kocasının son isteği, beni bu yaban ellerde bırakma, köyüme götür. Bu vasiyet aslında Alya'yı bilerek ya da bilmeyerek bir cehenneme sürükleyen bir kehanet gibi.
Alya o hüzünlü yolculuğu yaparken Mardin'de de işler çok karışık.
Evet, bambaşka bir gerilim var orada. Cihan Albora, abisinin ölümünden sorumlu tuttuğu düşmanı Demir Baybars'ı bir dağ başında kıstırmış.
Yani dizi daha ilk dakikadan iki farklı dünyayı paralel olarak kurguluyor. Alya'nın kişisel trajedisi ve Cihan'ın o feodal adalet arayışı.
O dağ başındaki sahne bize Cihan'ın karakterini de çok iyi veriyor. Etrafı sarılmış, silahlar çekilmiş ama Cihan kontrolü bir an bile kaybetmiyor.
Kaybetmiyor. Ama oradaki o bütün gerilim Alya'nın konağın kapısından içeri girmesiyle yaşanacakların yanında bir hiç kalıyor.
Asıl savaş orada başlayacak, evet.
Aynen, konağın avlusunda.
O an çok kilit bir an. Alya ve oğlu Deniz içeri giriyor. Sadakat Hanım böyle tahtında oturan bir kraliçe gibi.
Hı hı.
Önce torununu görüyor, yani oğlundan kalan tek emaneti. Yüzünde bir anlık bir yumuşama oluyor, onu sevgiyle kucaklıyor. Ama Alya geleneğe uyup elini öpmek için eğildiğinde Sadakat elini geri çekiyor.
Hı hı.
O elin geri çekilmesi yani e, yüzüne atılacak bir tokattan çok daha ağır bir mesaj aslında.
Ne demek o?
Sen yabancısın, sen dışarıdansın, sen benim kurallarımın geçerli olduğu bu yere ait değilsin demenin en sessiz ama en net yolu. O an Alya için bütün kapılar kapanıyor.
Peki bu düşmanlığın temelinde ne var? Anlıyoruz ki Boran, ailesinin karanlık işlerinden kaçıp Kanada'ya sığınmış. Evet, o düzenden kaçmış aslında. Orada da doktor olan Alya ile tanışıp yeni, temiz bir hayat kurmuş. Yani Boran sistemin bir kaçağı, Alya ise bu sistemin varlığından bile habersiz.
Burada ilginç bir detay var ama Alya'nın doktor olması, eğitimli, meslek sahibi bir kadın olması o konakta neden hiçbir anlam ifade etmiyor?
İşte bu dizinin ve bu türün en temel dinamiklerinden biri. Alya'nın doktor kimliği o konak duvarları içinde tamamen anlamsızlaşıyor. Çünkü o ataerkil düzende kadının kimliği babası, kocası ya da oğlu üzerinden tanımlanır.
Mesleğinin bir önemi yok yani.
Hiçbir önemi yok. Başarısı bir statü değil, olsa olsa pratik bir beceri. Nitekim Alya'nın doktorluğu da ne zaman anlam kazanıyor? Ancak Cihan vurulduğunda.
Yani bir erkeğe hizmet ettiğinde.
Doğru.
Onun dışında o sadece Bora'nın dul karısı ve Deniz'in annesi. Bu kadar.
Alya da bu durumun pasif bir kurbanı olmak istemiyor. Yani senaristler onu bir odaya kapatıp kurtarılmayı bekleyen bir prensese dönüştürmemişler.
Aksiyon hemen başlıyor.
Hem de nasıl? Küçük oğlu Deniz ortalıkta duran bir silahı, yani o dünyanın en tehlikeli oyuncağını bulup annesine getiriyor.
O an Alya'nın çaresizliğini görüyorsun. Başına bir başörtüsü takıp kılık değiştirerek oğluyla kaçabileceğini sanıyor. O modern, rasyonel kadın gidiyor, yerine hayatta kalmaya çalışan ilkel bir anne geliyor.
Ama Cihan onları görüyor
Görüyor ve aralarında bir arbede yaşanıyor. O karmaşada silah patlıyor ve Cihan kanlar içinde yere yığılıyor. Her şey saniyeler içinde oluyor.
ve Alya bir anda mağdurdan katil zanlısına dönüşüyor.
Aynen öyle.
Doktorluk içgüdüsüyle hemen Cihan'a ilk müdahaleyi yapıyor, tampon uyguluyor falan ama
Ama bu Sadakat'in gelip yüzüne o okkalı tokatı atmasını engellemiyor. O tokat sadece bir öfke patlaması değil, bir iktidar gösterisi.
benim kurallarım geçerli diyor aslında.
Senin modern bilgin benim toprağımda geçersizdir diyor. İşte o andan itibaren Alya için bütün çıkış yolları kapanıyor. Tamamen.
Çünkü sadakat torununu asla bırakmaz.
Asla. Soyunun devamı o çocuk. Alya da oğlundan ayrılmayacak. Bu çözümsüzlüğe Sadakat kendi çarpık mantığıyla bir çare buluyor.
O meşhur söz.
Bu evde bekar kadın yaşayamaz diyor. Ve ardından o akıl almaz hükmü veriyor. Alya iyileştikten sonra Cihan ile evlenecek.
Yani bu töre diye sunulan ama aslında ailenin malını, soyunu içeride tutmayı amaçlayan kuralın en dramatik hali.
Alya için tam bir mat durumu. Polise gidemez çünkü Cihan'ı vurdu. Oğlunu alıp kaçamaz çünkü konak bir hapishane. Üstüne bir de gerçekten tutuklanıp hapse atılıyor.
Tamamen çaresiz.
Tamamen. Tam o çaresizken sahneye yine erkeklerin kurduğu bir düzen çıkıyor. Cihan da abisi Bora'nın bıraktığı bir video mesajı izliyor.
Ve o vasiyet, yani akıl alır gibi değil.
Deliliğin bir üst seviyesi. Boran, eğer bana bir şey olursa karım Alya ile evlen, diyor. Düşünebiliyor musun? Ölen adam bile mezarından karısının hayatını kontrol etmeye devam ediyor.
Bu vasiyet Cihan'a da bir gerekçe sunuyor aslında. Hem abisinin emaneti, hem annesinin töre baskısı.
Tabii, ikisinin gücüyle Alya'nın karşısına çıkıp o meşhur teklifi yapıyor. Seni buradan çıkarırım ama benimle evleneceksin.
Ama Cihan'ın da bir hayatı var, bir sevgilisi var, Mine.
Bu zoraki evlilik haberi Mine'yi de bir canavara dönüştürüyor.
Klasik bir entrika hamlesiyle Cihan'dan hamile olduğu söylüyor. Amacı, Cihan'ı kendine çekip Alya'yı denklemden çıkarmak.
Ama bu planı işe yaramayınca
Çok daha tehlikeli bir yola sapıyor. O araba kovalamaca sahnesi, yani dizinin temposunu nerelere çıkarabileceğinin bir kanıtı gibiydi.
Mardin'in daracık sokaklarında
Aynen, o dar sokaklarla Alya'nın hem fiziksel hem de kültürel olarak nasıl kapana kısıldığını harika görselleştirmişler. Alya tam arabanın önünde çöküp ölümü beklerken, yani teslim olmuşken, Cihan kendi arabasıyla gelip Mine'ye çarparak Alya'yı kurtarıyor.
bu an Cihan karakteri için de çok şey anlatıyor. O soğukkanlı, planlı adam gidiyor, yerine sevdiklerini korumak için gözünü karartan biri geliyor. Birini kurtarmak için diğerini feda ediyor.
Mine'nin hikayesi de bitiyor zaten. Yine Sadakat'in ellerinde. Sadakat, oğlunun yeni düzenine tehdit olarak gördüğü bu unsuru kendi yöntemleriyle ortadan kaldırıyor.
Onun için bu bir cinayet değil.
Hayır, ailesinin bekası için yapılmış bir temizlik operasyonu.
Tam her şey duruldu, Cihan ve Alya arasındaki buzlar erimeye başladı derken hikaye öyle bir takla atıyor ki...
İkinci sezon tanıtımı.
Evet, Boran'ın mezarı başında el ele duran Cihan ve Alya'nın karşısına gizemli bir kadın çıkıyor ve o bombayı patlatıyor. Burada yatan Boran değil.
Ve şok! Boran ölmemiş, yaşıyor ve o an ilk sezon boyunca inşa edilen bütün dramatik yapı, bütün kurallar, her şey
Her şey havada kalıyor.
havada kalıyor ve Boran hiçbir şey olmamış gibi konağın kapısından içeri giriyor. O kapıdan girdiği an bütün dengeler sıfırlanıyor.
İşte dizinin ironisi burada zirve yapıyor. İlk sezonda töre böyle diye Alya'yı Cihan'la evlenmeye zorlayan Sadakat,
Şimdi ne diyor? Oğlum yaşıyor, bu evlilik devam edemez, bu dinen de töreye de aykırı.
yani töre dediği şeyin aslında ne kadar esnek, ne kadar işine geldiği gibi yorumlanan bir güç aracı olduğunu görüyoruz.
Ama hesaba katmadığı bir şey var. Alya artık o Kanada'dan gelen ürkek kadın değil. Bir yıl içinde o konakta direnmeyi öğrendi. Kağıt üzerinde Boran'ın karısı olabilirim ama benim kalbim Cihan'a ait diyerek kendi hükmünü veriyor. Bu Alya'nın birey olarak kazandığı bir zafer anı.
Cihan da abisine karşı net bir tavır alıyor. Ben Alya'yı seviyorum ve ondan vazgeçmeyeceğim diyor.
Boran da tabii ben de karımı seviyorum diyerek o klasik ama her zaman işe yarayan aşk üçgenini kuruyor. Ve sadece Alya'yı hatırladığını söyleyerek işleri iyice.
İçinden çıkılmaz bir hale getiriyor.
Tam bir satranç oyunu. Herkesin kendince haklı olduğu ama kimsenin mutlu olamadığı bir düğüm atılıyor. İşte bu, izleyiciyi ekrana kilitleyen şey.
Peki tüm bu analizlerden sonra başa dönelim. Bu bilindik formül neden hala bu kadar güçlü bir şekilde işliyor?
Bence sırrı şu.
Bu eski temaları günümüz izleyicisinin hassasiyetleriyle birleştirmesinde yatıyor. Evet, töreye, aşiret, kan davası var ama artık karşısında sadece ağlayan, kaderine razı gelen kadınlar yok.
Alya gibi direnen karakterler var.
Aynen. Alya karakteri batıdan gelmiş eğitimli bir doktor. Bu, onu töre karşısında sadece bir kurban değil, aynı zamanda o düzeni sorgulayan, ona direnen aktif bir güç haline getiriyor. İzleyici hem o tanıdık, yüksek dramalı çatışmayı izliyor, hem de modern bir direniş fantazisini Alya üzerinden yaşıyor.
Hem eski hem de yeni, aynı pakette yani.
Tam olarak bu. Dizinin başarısı o kadar büyük ki sektördeki dengeleri bile değiştirmiş. Rakip bir dizinin yayın gününü sırf uzak şehirle rekabet etmemek için ertelediği konuşuluyor.
Bu artık sadece bir dizinin başarısı değil, bir pazar dinamiği haline gelmiş.
Kesinlikle. Bu, bu tür hikayelere olan talebin ne kadar canlı olduğunun da bir kanıtı. İzleyici ne kadar modernleşirse modernleşsin, bu köklerine bağlı büyük aile çatışmalarıyla, imkansız aşklarla dolu destansı dramaları izlemekten hala büyük bir keyif alıyor.
Uzak Şehir'de bu talebi en görkemli şekilde karşılıyor.
En yüksek perdeden ve en sürükleyici şekilde. Formül eski olabilir ama sunum tamamen bugüne ait.
Umarız bu sohbetimizden keyif almışsınızdır. Sizler de YouTube kanalımıza abone olarak ve videolarımızı beğenip yorum yazarak bizlere destek olabilirsiniz. Yorumlarda güncel, nostaljik, dizi, film ya da dijital platform dizisi isteğinde bulunabilirsiniz. İsteklerinizi bekliyoruz. Yine bizleri Facebook, Instagram ve Twitter X'ten de takip edip oradan da destek olabilirsiniz. Başka bir içerikte görüşebilmek ümidiyle hoşça kalın. Ekran Rehberi YouTube kanalından ayrılmayın. İyi günler.